10 lira 10 lira göndermiş. O ücret reklamlı versiyon diyorlar. Reklamsız ayrı olacakmış. Bu arada Aleyna Tilki fragmanı da çık. Aleyna Tilki ne yapıyor? Exxen'de. Anam Exxen'de kim yok yani? Bir biz yokuz. İşte bu benim masalım 1 Ocak'ta Exxen'de.
Şarkı söylemek benim hayatım. Ama
Aynı kulaklıktan bende de var. Sevgili Can Sungur yollamıştı biliyorsunuz ki. Şu kulaklığın birebir aynısı. Ne gibi geldi biliyor musunuz? Disney Channel Hannah Montana izlemeyen var mı içimizde? Yani Hannah Montana'yı ben hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. Aa neymiş adını bile duymadım diyen var mı? <clears throat> Bu bir Disney işi gibi. Yani bence bu birazcık daha nasıl söyleyeyim? 7 7 15 yaş arası bir iş gibi biraz daha. Yanılıyor muyum? Ben mesela izliyordum yani Hannah Montana. Gayet de beğeniyordum. Severek izliyordum. Ben yani hiç duymayanlar olabilir. Hiç duymayanlar Hannah Montana'da şey Miley Cyrus'ı biliyorsunuzdur. Miley Cyrus'ın aslında ünlü olduğu, çıktığı yer. İlk ortaya, ilk piyasaya çıktığı yer. 15 çok yok be. 15 çok değil. Cidden 15 çok değil. 15 yaşınızda izleyebilirsiniz böyle şeyleri. Kimse de ben şahsen yargılama. Ya istiyorsan 25 yaşında izle, istiyorsan 30 yaşında izle kardeşim. İzlersin yani. <clears throat> Mesela ben hala da Afacan Louie izliyorum. Günüm kötü mü geçiyor? Kendimi iyi mi hissetmiyor muyum? Yazıyorum YouTube'a Afacan Louie diye oturuyorum Afacan Louie izliyorum ruh hastası gibi. Anladın mı? 15'te de izlersin. Niye izlenmesin? Ha ama sor yani Pelin senlik mi sen izler misin? Sanmıyorum çok fazla. Ama bir bakarım yani bir bakmaya çalışırım diye düşünüyorum.